Evet arkadaşlar, Barbaros'tan Karpuz Şov. Lan. <laughs> Altı ısırıkta bitireceğini iddia etti fakat <laughs> bir. Yarısından sonrasını sayalım. <laughs> Evet Barbaros, karpuzun üstüne mis gibi babaanne dayağı yemeye hazır mısın? <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoya bin like gelirse Barbaros kavun yiyecekmiş. Kavunu hiç sevmez bu arada. bin like'a kavun denemesi yapacağız. Ama dayak yemezsek. <laughs> Beceremedim Barbaros.
Sanki bir şey.
Ben kesin beceririm. Bendeki ağza baksana. Evet, bir sonraki videoda ben deneyeceğim. Bakalım kaç ısırıkta bitireceğim. Barbaros'un herhalde şu an otuz bir falan oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.